Arkadaşlar bugün tavuk oyunu oynuyoruz. Evet. Bin yumurta mı? Al. Aa, zengin olduk. Hadi harcayalım. Orada bir kırmızı ışık şey. Ne? Burada ne yapabiliriz? Bir renk mi? Hayır, bir şey alacağımız yok. Aslında yok ki. Beni oraya çağırmaya uğraşıyor. Heh. Ha. Ha, bunlar gitmişti. En son hani yumurtayı değiştirmiştik ya, daha pahalıya satıyorduk yumurtayı. O yüzden sıfırlandı her şey. Şimdi tekrardan yapacağız. Ha. Ha. Ne? Ee, marketten ne alsam? Ya şunu alırdım ya. üç saat ama bu elli saatte almak istiyorumdur. Benim ne kadar var bakayım. Hayır, onu demiyorum ya. Ya bu parayla nereden bakıyordum? Bir ara kanalım olmadan önce bakıyordum ben. iki bin yirmi ikide kurdum kanalımı. Ha. Dur. Heh. Aklıma bir şey geldi, onu alayım. Onu alacağım. Heh. Bunu aldım. Bir tane daha alayım. Heh, tamam. Bu iyi böyle. İyi iyi. Eee. Dur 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 dur. Aha. Bir tane daha alayım. He, kırk oldu arkadaş. Haş. He he. He. Heh. Bunları da sonra kullanırız şu iki yüzü de. He. Bakalım ne var. He, epiklerden alırım. Bu para şeyini alır. Şeker. Oo. Bu çok iyi ama. Aa. Efsanevi olsun tavuğum. Aa, daha hızlı koşacaklar. Evet.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Eee al abi al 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 al. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.